Çocuklarımıza harçlık verirken nelere dikkat etmeliyiz? Çocuklara harçlık vermek onlara para kullanma becerilerinin öğretilmesinde ve kendi küçük ihtiyaçlarını karşılamalarında teşvik edilmeleri için erken yaşta öğrenebilecekleri en etkili yollardan biri. Bütçe yönetimi, tasarruf, yatırım gibi kavramların temeli çocuklukta edinilen alışkanlıklara ve ebeveynlerin tutumlarına dayanıyor. Çocuklara harçlık verirkense dikkat edilmesi ve bilinmesi gereken bazı konular var. Çocukluk döneminde öğrenilen para kullanım modeli yetişkinlikte gösterdiğimiz para harcamayla ilgili davranışlarımızın da temelini oluşturuyor. Özellikle okul öncesi dönemde ebeveynlerin çocuklara olan yaklaşımları da bu konuda belirleyici. Çocuklarda erken yaşlardan itibaren paranın anlamını, nasıl elde edildiğini ve birikince neler yapılabileceği ile ilgili merak uyandırılmalı ve bunun için onlara yaşlarına uygun bilgiler verilmelidir. Para, çocuklar için ödül veya ceza aracı olarak kullanılmamalıdır. Rüşvet vermek ise etik bir davranış değildir ve bunun çocuklara erken yaşta öğretilmesi aileler tarafından istenmez. Ancak farkında olmadan ödül davranışları rüşvete dönüşebilir. Para kullanmayı yetişkin olduğunda öğrenirse yine hatalar yapacak ve hataların zararları da büyük ve gerçek olacaktır. Bu nedenle ebeveynler erken yaşta düzenli olarak harçlık verirken harcama listesi belirlemeli, çocukla birlikte ihtiyaç ve istek çizelgesi yapmalı. Tasarrufu özendirmeli ve gerektiğinde aile içinde borç verilecek bir anlaşmaya bağlanacak küçük senaryolar gerçekleştirilebilmelidir. Peki çocuklara harçlık verirken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle harçlıklar ailenin gelir durumu, imkanları, çocuğun yaşı, ihtiyaçları, çevresi, kardeş sayısı göz önünde bulundurularak verilmelidir. Harçlıklar yalnızca bayramlarda, özel günlerde değil, bir rutin halinde ve çocuğun da harçlık tarihini bileceği istikrarlı bir şekilde verilmelidir. Harçlık verilirken bunun bir şeyin karşılığı olmadığı belirtilmeli, kendi bütçesinin yönetiminin sorumluluğunu alması sağlanmalı ve harçlık miktarları değişen koşullara göre zaman zaman güncellenmelidir. Harçlık miktarları belirlenirken arkadaş çevresinden çok üstte veya altta kalmayacağı şekilde olmasına da özen gösterilmelidir.
Doğru ve tutarlı bir şekilde harçlık vermek çocukların bütçe yönetimini öğrenmesinin yanında matematik konularında doğal bir şekilde çalışmasına, çeşitli hesaplamalar yapmasına, kısıtlı kaynaklarla neler yapabileceğini bulmak için çözümler geliştirmesine, hatta çeşitli bağış ve yardımlarda bulunarak topluma faydalı olmayı da tecrübe etmesine yarayabilir ve her şeyden önce aileler para kullanım konusunda çocuklara doğru örnek olmalıdır.